Merhaba arkadaşlar, Trakya TV'den herkese selamlar. Malum havalar soğudu, herkesi bir ısınma telaşı aldı. Biz de yine Serkan arkadaşımızın yanına geldik. Hayırlı işler bu arada Serkan.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Isıtıcı ile ilgili bir video çekmiştik. Bayağı yorumlar geldi. Güzel de yorumlar geldi. Biz de UFO ile ilgili bir video çekelim dedik. Yani bir ayda ne kadar yakar, nasıl yakmamız gerekiyor, nasıl ısınırız, ısıtır mı ya da sağlığımıza zararlı mı diye. Ne bir Serkan arkadaşımıza danışacağız.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi
Serkan, bu UFO kaç wattlık mesela?
2000 watt.
2000 watt. Bunu mesela bir ay boyunca kullansak biz hani ne kadar elektrik faturası öderiz? İçerisini ısıtır mı bize?
Şimdi bir ay boyunca sürekli kullandığım şey düşünürsek, yani günlük kilowatt bazına bakarsak aşağı yukarı 15 lira gibi, yani hiç kapatmadan kullanırsan 15 ile 20 TL arası.
15. Yani 24 saatte bir 15 lira falan.
Tabii 15 lira. Bunu hala vurursan ne yapar?
450 lira falan yapar.
450 lira gibi bir ücret çıkar. Yani sürekli açık kalırsa, burada zaten onun ayarları var. Sürekli en sona çalıştırırsan bu fatura gelir. Ama otomatik oda sıcaklığını alırsan bunu mesela 45 derece. Sürekli odan 45 derecede kalacak.
Aynen.
Oda hafiften soğumaya başladı, devreye girer. Termostat sayesinde.
O zaman fatura ne olur? Bir daha aşağı düşer.
Fatura biraz daha düşer, ne olur? 15 lira değil de 10 lira tüketirsin, aylığın 300 lira, 250 lira gibi cüzi rakamlara düşer.
350 o civar. Peki bu şimdi içerisini kurutmaz mı peki? Yani boğazları falan zarar vermez mi?
İçerileri kurutur. Bunun için yani zaten Türk milletimizin şeyi vardır.
Aynen.
Yani kutu kolaları içine su doldurup buraya atarlar buhar yapsın diye.
Buhar yapsın diye.
Hani oda nemli kalsın diye.
O doğru mu?
Doğru. O çözümü doğru.
Yani o şekilde yaptığımız zaman çözmüş oluruz yani.
Yani tabii ki hep içerisini kuruttuğu için zaten insanların boğazı da kuruyor direkt.
Peki bir odanın kenarına bardağın içine su koyan var mesela, sürahi koyan var. O faydası olur mu peki yani o olmaz yani.
Yok, yok.
Hani buharı görmesi gerekiyor.
Yok o. Tabii ki. Tam önünde durması lazım ki buhar yapsın. Mesela kimileri şeyde vardır, peteklerin önüne su asmalılar vardır. O ne içindir?
Evet.
İçerisi kurumasın, hani biraz nemli kalsın ki hani oksijensizlik olmasın diye.
He, anladım.
Yani şu da var. UFO'muzu yere veyahut da şöyle bir metrelik bir mesafeye değil, biraz yükseğe koyarsak o da tamamen şey yapar. Hani alçakta olduğum çocuğun elini sokma riski var.
Evet.
Yani çarpma riskimiz var.
Evet, evet.
Ve bunlar sıcakken taşınmaz. Mesela ben bunu kapattım diyelim. Sıcakken alıp bir yere götüremem. Çünkü ısılı olduğu için rezistanslarının patlama durumu çok var.
He, bak bu da bayağı önemli bir bilgi en azından.
Evet. Yani sıcakken bunu hareket ettirmeyin. Çekeceksin, bekleyeceksin soğumasını.
Soğuyacak, ondan sonra istediğin yere götür.
Tabii ki. Yani dediğimiz gibi <clears throat> 2000 watt, watt demek yani kilowatt'a tekabül eder. 2000 watt 2 kilowatt. Sen bunu 24 saat boyunca kullanırsan yani 2 kilowattlık bir enerji tüketirsin. Kilowatt başı ne kadar? 9.90 mı?
Evet.
Yani her gün zam geldiği için ben onu hesaplayamıyorum. 1 kilowatt aşağı yukarı 8 lira mı?
Bu o zaman
2 kilowatt olduğu için 8, 8, 16. Günlük 16 lirayı hiç şey yapmasan bu yandığı takdirde kenara koymak zorundasın.
16. Yani 15-16, o da ayda 450 liraya geliyor.
Yani 450, 350, yani elektrik faturası o yüzden çok yüksek geliyor.
Anladım.
Ama sen bunun derecesini düşürürsen 35 derece, 40 derece oda sıcaklığına göre ayarlarsan Faturan daha düşük gelir.
Şu an bile yaktı zaten yani onu bak.
Evet, şu anda içerisini bayağı bir ısıtıyor.
Yani Serkan çok teşekkürler yine bize yardımcı olduğun için.
Sıkıntı yok her zaman.
İnşallah bundan sonraki videomuzda bir kombiyle ilgili bir güzel bir videomuz olacak yine.
Kombinin kullanımı, nasıl kullanırsak nasıl bir faydasını görürüz, onları da açıklarız.
Aynen. Güzel bir video olacak.
Tabii ki.
İnşallah güzel de bilgilerinden faydalandırmış olacağız arkadaşlar.
Kombi şey yaparken onların bir hassas noktaları var. Onları da detaylı şekilde anlatırız.
Aynen, İnşallah. Bir dahaki videomuzu takip ederseniz seviniriz arkadaşlar. Videolar devam edecek. Bu arada Bilgin Teknik Serkan arkadaşımızın dükkanı her zaman açık. Çerkezköy Fevzi Paşa Mahallesi'nde her zaman hizmet vermekte. Buraya da uğramayı unutmayın arkadaşlar. Her türlü bilgiyi, yardımı, arızalı olan bir eşyanız, şeyiniz varsa buradan da her türlü tamir yardımı 7/24 hizmet veriyor kendisi zaten.
7/24 hizmet veriyoruz yani.
Oldu.
Herkese çok teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.
Herkese hayırlı günler.